Herkese merhaba. Yine bitenler videosuyla geldim. Hazır çocuklar babalarıyla parka gitmişken evden bu çeri çöpü bir şekilde hızlıca çıkarmak istiyorum. Yeter artık durdu. Kendim daha sonra izlediğimde unutmamak için, hani bu ürünün etkisi neydi unutmamak için çekiyorum daha çok. Bu Skin 401'in salisilik asitli temizleme jeli. Yani geçtiğimiz diğer videolarda da söylemiştim. Hatta bir tane video çektim. Bundan önce paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım bilmiyorum. Sık sık atamıyorum. Ama çekip koymuştum kenara. Belki onu paylaşırım. O videoda da vardı galiba Skin 401'in bir temizleme jeli. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani çok da memnun kalmadım. Kullandım, bitti. Bir daha aramam. Bu Watsons'larda satılan Nipfab markası bildiğim kadarıyla İngiltere menşeliydi. Doğru mu hatırlıyorum bilmiyorum. Bakayım, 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 bakayım. İngiltere mi? Aynen, İngiltere menşeli bir marka. Çok seviyorum. Sürekli <laughs> pardon, sürekli ülkeden çekildiğiyle ilgili haberler duyuyorum ama ara ara Watsons'larda bulabiliyorum. Bu glikolik asitli temizleme jeli, temizleme pedi pardon. Bu da yine glikolik asitli toniği. %7 miydi? %6, aynen %6'lı, %6 oranında glikolik asit var. Herhangi bir tahriş, yanma vesaire yapmadı. Bu petlerin bir de salisilik asitli olanını bitirmiştim. Yine bir önceki videoda gösterdim. Paylaşırsam görürsünüz. Sevdiğim bir marka. Bu markadan en çok sevdiğim ürün glikolik asitli peeling. Bayılıyorum ona. Yüz peelingi. Peeling'den bahsetmişken hemen şunları da göstereyim. İki tane daha peeling bitirdim. Nipfab'den sonra bunları bitirdim. Yani Nipfab'in yanından bile geçemez bunlar. Etapür'ün böyle bir peelingi. Şöyle göstereyim kıvamını. En son dibinde kalan kısmı. Şeffaf bir yapısı var. İçinde kırmızı tanecikleri var. Hiç güzel bir ürün değil. Şurada kalanları da görebilirsiniz. Hiç güzel bir peeling değil. Güzel bir şekilde arındırılmıyor, temizlenmiyor. Bayağı bir kaldı en son dibinde. Kollarımı, bacaklarımı uygulayarak bitirdim. Bildiğim kadarıyla da hangisi hangisinin alt markası, üst markası bilmiyorum ama Bioderma ile aynı çatı altında diyebiliyorum bu ürünleri. Etapür'ü hiç beğenmedim. Bioderma'nın böyle bir temizleme jelini bitirdim. Yine peeling etkili, içinde tanecikler olan. Bu gayet güzeldi. Sıralama yapacak olursak en başa Nipfab, daha sonra Bioderma koyabilirim. Etapür'ü hiçbir şekilde sıralamaya bile sokmuyorum. Hiç beğenmedim. L'Oreal'in böyle bir güneş kremini bitirdim. Cildi çok güzel gösteriyor. Kadifemsi gösteriyor. Benim böyle gözlerim aşırı yanar güneş kreminden sonra o terle karışıp akınca falan vıcık vıcık iğrenç bir hal alır. Bu kremde öyle bir etki yok. Bunu bitirdim. Bir de denemek için bunun kırmızısını almıştım. C vitaminine, yani ambalajı böyle üstü yeşil değil de kırmızı olan. Onu kullanıyorum. O da gayet güzel.
Cildi o kadar güzel gösteriyor ki. Yani bittikçe elimde bayağı bir güneş kremi var ama indirime girdiğini gördükçe stoklarım. Çok güzel bir güneş kremi. Zaten her yerde söyleniyor, duymuşsunuzdur. <laughs> Ben buna <laughs> kerata demek istiyorum. Çok boyu ufacık ama etkisi çok güzel. Burundaki siyah noktaları falan çok güzel alıyordu. Bu Sebium Kerato çok güzel bir krem. Çok severek kullandım. Cildeki yağlanmaya karşı içinde salisilik asit var mıydı? Aynen, %1.8 oranında salisilik asit varmış. %10 da malik asit varmış. Çok güzel bir krem. Boyu küçük ama etkisi büyük. Ama çok fiyatı çok pahalı. Yani bir daha alır mıyım bilmiyorum. Bu Skin 1004, aynen 1004, 1004. Ben niye dondum kaldım? Şu şeyle karıştırıyorum ya. <laughs> Skin 401 ile Skin 1004 isimli markanın bu Centella içerikli temizleme jeli. Temizleme köpüğü daha doğrusu. Bunu bitirene kadar canım çıktı. Minicik almanız bile yetiyor. Çok güzel köpürüyor. Ama gel gelelim ki kokusu, yani gratisteki yorumlarda bir şey demiş. Kokusu kireç çözücü gibi. Harbiden öyle. Bunun kokusu niye bu kadar kötü ya? <laughs> Kokusu çok kötü. Ama yıkayınca hemen geçiyor tabii. O kokusundan dolayı bitsin diye hızlı hızlı kullandım. Hatta biraz da fazla kullanmış bile olabilirim yani. Minicik almak yerine bayağı bir alıp alıp hani böyle dekolte kısmına da sürerek kullandım, bitirdim. Ben bunu böyle kokulu olduğunu bilmediğim için 2 paket almıştım markaya güvenip. Şimdi diğerini mecbur açtım duşta. Onu da bitirmek <laughs> zorundayım. Kokusu kötü ama güzel. Yani temizleme köpüğü güzeldi. Purest'in böyle 2 tane şeyini bitirmişim. Serumunu. Bu C vitamini, bu da arbutin serumu. Yani işte. Artık almayacağım. Serum almama kararı <laughs> verdim. Evdeki serumlarım bitsin. Bir daha almayacağım. Benta'nın göz kremi daha önce de göstermiştim. 2 tane almıştım. Bu 10 ml'lik olanı bana 2-2,5 ay rahat yetiyor. Çok güzel bir göz kremiydi. Çok güzel nemlendiriyordu. Fermente içerikli. Dokusu, kıvamı tereyağı gibi. İki parmağınız arasında eritip kullanmanız gerekiyor. Çok güzel bir göz kremiydi. Tavsiye ederim. 30 ml'e gerek yok. 10 ml alıp hani açıp taze taze kullanmak daha iyi. Böyle. Burada Missha'dan aldığım dudak yağı artık kendinden geçti. Çünkü 2 tane kız sahibiyim. 2 kızım var. Ve ben üzerinde kıllar mıllar var. İğrenç halde şu an. Poşette de bayağıdır bekliyor. Ben bunu anca şöyle çeyreğine kadar kullanabilmişimdir. Gerisini kızlarım <laughs> bitirdi. Bunun aplikatörünü falan çok seviyorum ben. Çok güzel ama bunun da herhalde kronik bir sorunu. Daha sonra aldıklarımda da bu sorunu yaşadım. Kapağı böyle çıkıyor yani. Böyle bastırıp Kapağı bastırıp açmam lazım. Şu aplikatörü çok güzel. Ben böyle aplikatörleri çok seviyorum. Böyle geniş olanları çok seviyorum. Artık tabii ki çöp. Yani şu kapak problemine bir çözüm bulmaları lazım. Bu da bitti. Daha sonra yine intim jellere geliyoruz. Doğumdan sonra bana doktorum kısa bir süreliğine Sebamed önermişti. Bir süre kullanmam için. O gün bugündür ben intim jel kullanıyorum. <laughs> Çok severek kullandığım marka, daha önceki videolarımda da bahsettiğim Bioterra markası. Gayet böyle 2-2,5 aya yakın gidebilen bir ürün. Kadın girişimci. Çok severek kullanıyorum. Kokusu böyle lavanta, papatya kokulu, bitkisel kokulu, bitkisel içerikli bir ürün. Bu da Sebamed Gratis'te indirimde almıştım. Fiyatı biraz uygundu yedeklemek için. Bunu da yine 1,5-2 ay kullandım, bitirdim intim jelleri. Benim favorim tabii ki Bioterra. Ama Sebamed de güzel. Bunu da severek kullanıyorum yani. Daha sonra ağız bakım ürünleri artık yani her videoda var. Splat'ın White Plus. Bu limonlu gargarası. Ve çok severek kullandığım, artık fiyatının artmasından dolayı da çok üzüldüğüm diş macunları Biocalcium White Plus. Çok seviyorum. Bunlar bitti. Kızlarıma kullandığım ürünleri göstereyim. E-bebek indirimlerinde almıştım. Weleda'nın kalendulalı şampuanı. Bunun yüz kremini daha önce kullandım. Vücut kremini kullandım. Yumuşacık yapıyor. Çok güzel. Yani bu serinin, bu kalendula serisi çok güzel. Ama şampuanı maalesef saçlarını katı hale getirdi. O yüzden kokusu da fena değil. Güzel, bitkisel, güzel kokuyor ama yok yani bir daha almayacağım maalesef. Bu da Rossmann'larda satılan yine temiz içerikli olduğunu bildiğim Altera markasının diş macunu 0-6 yaş. Bu da çok, çok güzeldi. Kullandık, bitirdik. Papatya suyu Arifoğlu. Tatilde kızlarıma kullandım. Gerçekten saçları açıldı yani 3 günde bile açıldı. Böyle her birkaç saatte bir yeniledim. Havuza girip çıktıkça, duş aldıkça falan. Bol bol güneşte zaten oynadılar. O sırada kullandığım güzel açılma oldu saçlarında. Da Johnson's Baby'den aldığım saç açıcı sprey, üzerinde bir prenses resmi olan. Bunun kokusu falan çok güzel. Hatta açıp bir kokayım. Ay, çok güzel kokuyor. Kendime bile kullanıyordum ben bunu. Yine indirimde görürsem alırım. Bunlar da kızlarıma kullandığım ürünlerdi. Şu Johnson's Baby'yi bir deneyin. Pembe ambalajlı olan. Çok güzel kokuyor. Daha sonracığıma şu ürünleri göstereyim. Ben normalde duş jeli kullanmıyorum. Ama böyle hani canım istediğinde kullanmaya tekrardan dönmemin sebebi şu Doğan'ın sakuralı duş jeliydi.
Ben bunu ilk... Oh, çok güzel kokuyor. İlk bitenler videomda da gösterdim. Bu ürün çok güzel. Yani kokusu çok güzel. Temizliğinden falan da memnunum. Ama bu şişeyi bitirirken, ikinci şişemi bitirirken şunu fark ettim. Pardon, üçüncü oluyor aynen. İki tane daha önce bitirdim. Bu üçüncü şişem. Bu şişeyi bitirirken şunu fark ettim ki benim nefesim tıkanıyor ya. Gerçekten yani ciğerlerime bir şey oluyor. Yani nedense bunu ilk iki şişede de fark etmiştim ama çok umursamamıştım. Bu şişeyi gerçekten çok zor bitirdim. Böyle anlamadığım, anlam veremediğim bir şekilde ciğerlerim tıkanıyor gibi. Yani nefesimi tıkıyor. Yani ben bunu şöyle anlatayım size. Lifime sıkıp vücuduma sürüp hani iyice köpürtmeye başladıktan sonra duşakabinin kapılarını böyle biraz açmam gerekiyor. O hani içeri bir hava girsin diye. Yani o şekilde tıkıyor beni. O boyutta tıkıyor. Yani yine alacağım. <laughs> Yine alacağım ciğerimi tıkamasına rağmen ama çok sık değil böyle hani kokusunu özlediğimde haftada bir falan kullanmak için zaten çok bereketli bir ürün. Aylarca gidiyor. Bunu bitirdim. Bu bitmeye yakınken de tatile gideceğimiz zaman böyle bir Bim'den duş jeli almıştım yine. Vanilyalı, lavantalı, vanilyalı. Yani fena değil. Güzel. Ama bir daha almam. Zaten duş jeli kullanan bir insan değilim. Çok böyle arada indirimde gördükçe alıyordum ama gerek yok yani, aramam. Bu da Isana'nın tıraş köpüğü, çok güzel. Bu ikinci şişem. Yine indirime girerse alırım. Doğa Kozmetik'in. Doğa Kozmetik'e geçmeden önce şunu göstereyim. Yine gratislerde satılan Elips'in bu saç kapsüllerinden pembe tabletini bitirdim. Sarısını, kahverengisini falan da aldım şimdi yeni indirimde. Niye netlemiyor? Netledi galiba. Tek bir tanesini tutmuşum. <laughs> Çok kalabalık olmasın diye normal şöyle bir tablet işte. İçinde 6 tane miydi? 9 tane. Yok, 6 tane çıkıyor. Saçım hafif nemliyken uçlarına, boylarına sürüyorum. Çok güzel. Yani bu övdükleri kadar varmış. Gayet güzel parlaklık veriyor. Yumuşaklık sağlıyor. Bu da Doğa Kozmetik'in saç serumları. Hiçbir şey anlamadım. Bir her şeyden zaten anlamam mümkün değil tabii de. Yine de göstereyim. Saç derisi tonik. Kadınlar için dökülme karşıtı bakım serumu. Erkekler için dökülme karşıtı bakım serumu. Bunların hepsini bitirdik. Şişeleri falan da güzel. Hani değerlendirebilir miyim şişelerini bilmiyorum. İçimdeki istifçiliğe bir dur demem <laughs> lazım. Atacağım yani, büyük ihtimalle atacağım. Bir şey anlamadım yani. Hani bir daha alsam ne alırım? Şunu belki alırım. Saç derisi toniğini. Bir de biberiye toniğini merak ediyorum doğadan. Ama yani dökülme karşıtı. Tabii bunları düzenli kullanmak önemli. Bir de birer şeyde olacak şeyler değil yani. O yüzden markaya da şimdi bir şey demek istemiyorum. Ama o duş jeli gerçekten beni tıkadı. Şimdi sıra bunlara gelsin.
Dove'un böyle bir deodorantını bitirdim. Bu koku bana direkt şeye götürüyor. Aynı şeyi balayındayken ben kullanmıştım. 7-8 yıl önce Şile'de. Bunu sıktığım an direkt ben Şile'ye gidiyorum. <laughs> Öyle bir koku. Yani benim için öyle bir koku. Çok güzel. Nivea'nın hani artık böyle iğrene iğrene ağlaya ağlaya bitirdiğim Powder Touch. Bu Nivea'nın yani kendime ders olsun Şeyma bak. Gör bunu. Bunları bir daha almıyorsun kızım. Nivea <laughs> isterlerse bedava satsınlar, almıyorsun. Çok kötü. Yani çok hiç memnun kalmadım. Bir daha asla Nivea almam. Çok kötü. Ne teri, yani tabii ki teri engellemesi mümkün değil ama kokuyu da engellemiyor. O zaman senin yani şeyin ne? Yani rolün ne? <laughs> Niye hayatımdasın? Hiç olma daha iyi. Bu da bunu boş yani göstermem bile anlamsız ama BİM'den aldığım böyle Cherry Blossom güya kiraz çiçeği kokulu olduğu söylenen vücut spreyi sağa sola sıkarak bitirdim. Makinenin suyuna koydum, süpürgenin suyuna falan koydum. Gene bundan çıkan Ella'nın Eyla nasıl okunuyor acaba? Eyla. Ella mı Eyla mı? Eyla herhalde. Eyla markasının bir parfümünü bitirdim. Minik boy. Kaç ml? 30 ml, 12 ml. 30 ml değil tabii canım. 12 ml. Kokusu çok güzel. Ben daha sonra bunu araştırdım. Sanırım ya parfümleri 50 ml falan 3,5-4 bin arası gibiydi. Tam hatırlamıyorum şimdi, tekrar bakmam lazım. Ama kokusu çok güzel. Pudramsı bir koku. Yani aramam çok ama kullanırken bana mutluluk verdi mi? Verdi. Şimdi bu kokuyu kameraya nasıl hapsedeceğiz bilmiyorum. Daha sonra <laughs> hatırlamak istersem bilmiyorum ama şöyle atmadan önce bir kere daha koklayacağım <laughs> şimdi. Böyle bir parfümle bunu bitirdim. Sonra evde bu bitmek üzere, bitirmedim ama yine bitenlere koyayım dedim. Çünkü bir iki gün sonra bu da bitmiş olacak. Normal evde iş yaparken falan gündelik hayatta kullanmalık öyle bir parfüm almıştım SO2'den. Fresh Mint isimli. Bu da gayet güzel. Hafif çiçeksi gibi geliyor bana. Böyle sanki portakal kokusu falan da var. Böyle bir parfüm bitirmek üzereyim. Bunu da göstereyim. Sonra direkt elden çıkarayım, atayım, evde bir daha tutmayayım diye göstermek istedim. Böyle bir parfüm bitirdim. Orzax markasının Bromelain tabletini bitirdim. The Auran markasının lavanta esansiyel koku yağı diyor. Ben bunu nasıl bitirdim? Bu da bana denebunu.com sayesinde elime ulaşmıştı bu ürün.
Nasıl kullandım ben bu ürünü? Benim tütsülüğüm olmadığı için robot süpürgenin paspasına, biliyorsunuz içine konması çok tavsiye edilmiyor. Bu markanın böyle süpürge suları da var. Ama tavsiye edilmediği için ben almıyorum. Su haznesine koymak yerine paspasına böyle 4-5 damla damlattığımda evi çok güzel kokutuyor. Ama mutlaka o paspası hemen değiştirmeniz lazım. Çünkü bir sonraki temizlikte, zaten hepsinde öyle de bir sonraki temizlikte o koku böyle berbat bir kokuya dönüşüyor. Hani paspasınız temizse robot süpürgeyi çalıştırmadan önce böyle bu esansiyel yağları temizlik bezlerine damlatabilirsiniz. Çok güzel koku veriyordu. Onu bitirdim. Bir de yoruldum artık. Sesim seleğim gitmeye başladı. Bu videoda akşam 7 sularında çekiyorum. Şimdi şeyleri göstereyim. Maskeleri, bir de testerları göstereyim ve hemen kapatayım. Anlatmaya gerek yok. Bunu <laughs> büyük kızım kullandı. Kelebekli, desenli. Öyle hani onları da mutlu etmek adına almıştım. Böyle bir maske bitirdi kızım. Bunu da ben nereden aldım? Watsons'tan aldım. Peptaronic markası diyor. Güzel ampul maskesiydi. Bunu bitirmişim. Dala'nın iki tane vücut kremi. İlk defa Doğa bana <laughs> siparişimde ilk defa bir tester yollamıştı. Yani bu tarihe geçsin lütfen. Çünkü daha önceki siparişlerim hiçbirinde tester yollamamıştı. Bu tarihe geçsin. Şöyle hyaluronik asitli bir serumu hediyedir, satılamaz diyor. Teşekkür ederiz. <laughs> Aa, bu ürün güzeldi. Neutrogena'nın Hydro Boost. Bu güzeldi. Bunu tekrar alabilirim belki. Yani bir kere denedim. Deneme boy. Watsons yollamıştı. Güzel alınabilir o ürün. Duru'nun el sabunu. Hobby'nin duş jeli. Yani almayacağım. <laughs> Almayacağım. Creamco'nun bir testerini bitirmişim. Bu temizleme jeliydi diye hatırlıyorum. İşte fena değil. Bu da yine Prest'in bir vitamin B kompleks diyor. Serum almayacağım için çok da konuşmaya gerek yok. Ve sürekli kullandığım, sürekli dediğim ayda bir, bazen 2 ayda bir kullandığım bu BİM'in siyah burun bantları. Benim kullandığım, bitirdiğim ürünler bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.